Sevgili Otolife izleyicileri, yepyeni bir test sürüşünde daha sizlerle birlikteyiz ve bu haftaki test konuğumuz Kia'nın Ceed modelinin aslında SUV versiyonu diyebiliriz. XCeed modeli yani. Ama tabii şöyle söylemek lazım, bu bir SUV otomobilden daha çok Ceed'in biraz yükseltilmiş olan versiyonu gibi. Şöyle, Kia markası biliyorsunuz SUV modelleriyle daha çok akılda kalan markalardan bir tanesi ve son dönemde adeta SUV ailesini tamamladı diyebiliriz. Neler var burada? Niro var. Ondan sonra xceed bu model var. Bunun dışında Sportage var. Onun dışında yine Sorento var. Yani aslında küçükten büyüğe birçok modeliyle birlikte SUV ailesini tamamen SUV ürün gamını tamamlamış bir markadan bahsediyoruz. Şimdi xceed özelinde gelecek olursak öncelikle otomobilin dış tasarımının son derece çarpıcı olduğunu ve şu an kullandığımız bu sarı rengin de bu çarpıcı durumu desteklediğini söyleyebiliriz. Yani gerçekten güzel bir rengi var otomobilin ve göz alıcı. xceed, Ceed'den farklı bir otomobil dedik. Biraz daha yükseltilmiş ve yaklaşık 9 santim kadar daha uzun bir model. Dolayısıyla SUV formlarına yakın bir görünüm sağlansın diye hemen bu çamurlukların üzerinde Dodi'ye benzer plastik parçalar kullanılmış ve bu parçalar arkadaki çamurlukların üzerinden ön çamurlukların üzerine kadar kapı altından devam ediyor. Bununla birlikte bu otomobilin tasarımından bahsedecek olursak aslında tasarımı Ceed ile hiçbir benzerlik göstermiyor. Sadece ön kapılar aynı. Onun dışında bütün tasarım tamamen farklı. Yani yepyeni bir otomobil gibi düşünün bunu. Özellikle ön tarafta daha belirgin hatlara sahip far grubu ve yine radyatör ızgarası dikkat çekiyor. Otomobilin arka tasarımı da son derece şık ve sportif bir görünüme sahip. Evet, yükseltilmiş bir otomobil ama geriye doğru eğimli tavanıyla da adeta bir sportif SUV'yi andırıyor. 18 inçlik son derece şık jantları var otomobilimizin. Ve tabii 18 inçlik ince yanaklı lastiklerden dolayı bir parça konfordan ödün veriyorsunuz ama zaten son derece sportif olan görünümü de bu durum pekiştiriyor.
Arka tarafta yine şık bir spoiler var ve bunun dışında çift egzoz çıkışı görünümü yer almış. Bunlar da yine otomobile eklenmiş detaylardan bazıları. Şimdi otomobilimizin içine geçelim isterseniz. İçine oturduğunuz andan itibaren o lüks algısını açıkçası fark edebiliyorsunuz. Otomobilimizde son derece güzel bir dijital gösterge paneli var. Ve bu gösterge paneli çok şık. Sol tarafta kilometre saati, sağ tarafta ise devir saati yer alıyor. Dilerseniz bunu değiştirebiliyorsunuz. Sportif konuma da alabiliyorsunuz veya eko konumunda da farklı animasyonlara geçiş yapabiliyor. Hemen bu iki göstergenin ortasında ise bir tane yine bir bölüm var. Ve bu bölümü direksiyonun üzerindeki kumandalar sayesinde değiştirebiliyorsunuz. Ve buradan nelere bakabiliyoruz? Anlık yakıt tüketimimize, işte onun dışında genel yakıt tüketimimize, kalan mesafe yani menzilimize, onun dışında yolculuk süremize gibi bilgilere de buradan ulaşabiliyoruz. Onun dışında yine şanzıman sıcaklığı, hararet, motor harareti gibi buradaki belirli şeylere de buradan erişmemiz mümkün. Navigasyonla ilgili bilgileri de dilersek bu ortadaki ekrandan görüntüleyebiliyoruz. 3 kollu son derece şık bir direksiyon simidi var. Alt tarafında metalik görünümlü plastik bir parça kullanılmış. Yine içinde siyah piyano black malzemenin de kullanıldığını söyleyelim. Sol tarafında ve sağ tarafında söylediğimiz gibi tuşlar var ve bu tuşlar sayesinde multimedya sistemini, gösterge panelinin üzerindeki bazı menüleri ve onun dışında cruise kontrol ve hız limitleyicisi gibi özellikleri kontrol edebiliyoruz. Direksiyonun arkasında vites kulakçıkları yer alıyor. Bu pedal shift dediğimiz ve bu sayede eğer vitesimizi manuel konuma alırsak, sol tarafa alıp buradaki eksi ve artı tuşları ile birlikte vitesimizi değiştirebiliyoruz. Bu da sportif bir kullanım esnasında açıkçası ayrı bir keyif veriyor. Orta kısma geçmeden önce üst kısımdaki malzeme yapısının kaliteli ve yumuşak malzemeden kullanıldığını söyleyelim ve dikişler falan son derece şık gözüküyor. Orta kısma multimedya ekranına geçmeden önce bu otomobilin orta konsolunda ve yanlarda havalandırma ızgaralarının köşelerinde yer alan otomobilin rengiyle uyumlu olan dekoratif parçalardan bahsetmek istiyorum. Bunlar son derece bir uyum sağlamış. Yine aynı renk, yani otomobilimizin renginde sarı diyelim buna. Kumaşın üzerinde en azından öyle gözüküyor. Koltuk desenlerimiz de buna eşlik ediyor ve dolayısıyla otomobilin içinde bir bütünlük sağlıyor. Yine kapı içlerinde de aynı dikişleri görmek mümkün. Yani oldukça şık ve dışı ve içi bu otomobilin birbirine çok uyumlu.
Multimedya ekranı 10.1 inçlik yatay konumlandırılmış şık bir multimedya ekranı var. Mat bir ekrana sahip. Dolayısıyla güneş geldiği zaman okunmama gibi bir durum söz konusu olmuyor ve el izini de pek göstermediğini söyleyebiliriz. Bu ekranın aşağıdaki dokunmatik düğmeler sayesinde menülerinde gezinti yapabiliyorsunuz. Bir navigasyon sistemi yer alıyor ama ekran o kadar büyük ki navigasyon sistemini isterseniz tam ekran, isterseniz yarım kullanıp diğer kısmına da farklı özelliklere yer verebiliyorsunuz. Nedir mesela? Radyo, medya, yani sizin kullanacağınız USB bağlantısı gibi özellikleri kullanabiliyorsunuz. Telefon yansıtma özelliği yine var. Otomobille ilgili bütün ayarları yine buradan kontrol edebiliyorsunuz. Bunun dışında bu multimedya ekranında diğer otomobillerde görmediğimiz farklı bir özellik de yer alıyor. Ses kaydı yapabiliyorsunuz. Evet, mesela telefonda konuşuyorsunuz. O anda size bir numara aklınızda tutmanız için ya da not etmenizi istiyorlar. En çok yaşadığımız şeylerden bir tanesi. Şu an otomobil kullanıyorum o yüzden ya da telefonla konuşuyorum, not edemiyorum diyorsunuz. Hemen buradan bu düğmeye bastığınız anda ses kaydını gerçekleştirip buraya kaydedebiliyorsunuz. Daha sonra istediğiniz yere bu notu alabiliyorsunuz. Bence aslında ince düşünülmüş güzel bir detay diyebiliriz buna. Aşağı doğru indiğimiz zaman çift bölgeli otomatik klima sistemi otomobilimizde yer alıyor. Bunun butonları burada konumlandırılmış. Hemen altında bir alan var, bir göz var. Bu bir SUV görünümlü bir araç aslında. Daha çok hani cross country dedikleri versiyonlardan bir tanesi ya da crossover diye de adlandırılabilir. Buradaki alanlar normal otomobilden çok farklı değil. Tabii bir SUV gibi böyle birçok saklama gözü falan ya da çok geniş alanları yok ama bence yeterli seviyede de tutulmuş. Bu orta kısımda çift kademeli, yani iki raflı bir alan yer alıyor. Üst tarafta küçük bir raf var. Buraya bazı eşyalarınızı koyabilirsiniz. Alt tarafta ise 12 voltluk çakmak girişimizin, USB girişimizin yer aldığı ve ayrıca eğer telefonunuzda kablosuz şarj özelliği varsa kablosuz şarjla telefonunuzu şarj edebileceğiniz bölüme de yer verilmiş. Hemen alt tarafında otomatik şanzıman kolumuz yer alıyor. Yani vitesimiz yer alıyor. Bu da etrafında metalik görünümlü bir parçayla çevrelenmiş, oldukça şık. Sol tarafında farklı sürüş modlarında geçiş yapabileceğimiz butona yer verilmiş en üstte. Buradan sürüş modumuzu normal ve spor moda alabiliyoruz. Bir aşağıdaki düğmeye bastığımız zaman otomobilimizde yer alan Start and Stop sistemini devreye alıp veya devre dışı bırakabiliyoruz. Hemen altında da park sensörlerini devreye alıp devre dışı bırakabileceğimiz butona yer verilmiş. Otomobilimizde elektronik park freni kullanılmış. Onun da butonu hemen burada yer alıyor. Yine auto hold sistemi var. Yokuş kalkış destek sistemi ve bu Otomatik park sistemini otomatik olarak siz aracı hareket ettirip gaza bastığınız anda bırakmasını sağlayan sistemlere yer verilmiş. Koltuklardan bahsetmiştim. Son derece şık bir görünüme sahip. Onun dışında yan destekleri de çok başarılı ve adeta sizi kavruyor bir spor otomobil gibi. Bu konuda beni tatmin ettiğini söyleyebilirim. Arka tarafa geçecek olursak o tavan yapısı, yani geriye doğru eğimli olan tavan yapısı dış tasarımında size bahsettiğim. Tabii baş boşluğu konusunda size çok cüretkar davranmamasını otomobilin sağlıyor ama çok da limitlerde değil. Yani ben 1.78 boyundayım ve ben rahatlıkla oturdum. Burada bir sıkıntı yaşamadım. Yine diz mesafesi ve omuz mesafesi konusunda da evet, bir SUV tadında değil tabii ki. Ama bir hatchback kadar da, yani kompakt bir hatchback kadar da dar bir alan içeride size sunmuyor. Bagaj hacmine gelecek olursak 400 litrelik bir bagaj hacmi var. Ve bu bagaj hacmi iki kademeli. Alttaki parçayı dilerseniz söküp bir üste bir alta yerleştirip oradaki bagajın büyüklüğünü de kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Bagaj kapağı otomatik olarak tek düğmeyle açılıyor veya kumanda üzerinden tek düğmeyle açılıp kapanabiliyor. Bunlar otomobilimizin iç tasarımı ve dış tasarımı ile ilgili ilk bakışta gördüğümüz detaylar. Dilerseniz şimdi size teknik özelliklerinden bahsedeyim. Otomobilimizde 1.6 litre hacminde dizel bir motor kullanılmış. Tek versiyonla satılıyor, tek motor seçeneğiyle satılıyor. SUV görünümlü, SUV diye adlandırılan bir otomobil ama 4x2 çekiş sistemine sahip. Bu motor 136 beygir güç ve 320 Nm'de tork üretiyor. Şanzımanına gelecek olursak çift kavramalı DCT olarak adlandırılan Hyundai'de de yine Kia'nın farklı modellerinde de kullanılan yeni çift kavramalı grubun şanzımanına yer verilmiş. Bu şanzımanın oldukça başarılı olduğunu söyleyelim. 100 kilometredeki ortalama yakıt tüketimine gelecek olursak 1.6 litrelik dizel motoruyla şu an kullanmış olduğumuz Kia XCeed modeli fabrika verilerine göre ortalama 4.4 litre yakıt tüketiyor. Peki bu gerçekçi bir değer mi? Ondan size bahsedeyim. Şimdi ben bu otomobili aldığımdan beri kullanıyorum ve açıkçası ekonomi odaklı da kullanmadım. Ve hep şehir içerisinde dur kalk trafikte kullanmama rağmen buradaki ortalama yakıt tüketimime baktığım zaman 5-6 litreler civarında seyrediyor. Bu da ortalama yakıt tüketimi, fabrika verilerinin verdiği ortalama yakıt tüketiminin yaklaşık 1-1,5 litre üstünde gibi bir rakam. Çok fazla aslında sorun teşkil eden bir durum değil. Zaten bahsettiğimiz o rakamların çok İdeal ortamlarda gerçekleştirildiğini ve yapıldığını hep sizlere söylüyoruz. Dolayısıyla benim kısa mesafede kullandığım ve çok durkak trafikte kullandığım bu otomobili düşünecek olursak bu rakamın mantıklı bir değer olduğunu ve ekonomi odaklı bir otomobil olduğunu söyleyebiliriz. Evet sevgili seyirciler, bugün sizlerle birlikte aslında segmentinde rakibi olmayan bir modeli mercek altına aldık. Şöyle söyleyebiliriz, tasarım anlamında tercih edilebilecek bir otomobil. Evet, fiyat anlamında çok makul bir fiyatı yok, liste fiyatı şu anda. Ama bu otomobili gerçekten tasarımını çok beğenenlerin sahip olmak isteyebileceklerini düşünüyorum. En azından birkaç gündür kullandığım süre içerisindeki dışarıdan gelen çarpıcı bakışları gördükten sonra.